Evet, iç piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor onun ayrıntısını konuşacağız. GMC Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci ile birlikteyiz. Tuğberk, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bilmem ki nereden başlasam. Dur, 4.87'ye çıkmış dolar, ondan başlayayım en iyisi. 4.87-12 görüyorum şu anda dolar TL'de. İzleyicilerimizden gelen sorularda ağırlıklı olarak döviz ne olur? Daha doğrusu döviz de değil de euroyu soran yok. Ki euroda da ciddi hareketlenme olduğu halde. Dolar ne olur? Dolar ne olur? Faiz nereye gider? Dolar ne olur? Gelen sorular hep bu minvalde. Dolayısıyla o yüzden dövizden başlayalım istiyorum. Merkez Bankası'nın herhangi bir adım atmamış olması, ardından döviz tarafında, özellikle dolar tarafındaki hareketlenme, ardından hem <coughs> Ağbal'ın atanması, hem üstüne Brunson'ın ev hapsine çevrilmesi cezasının derken hani orada yaratılan bir merkezin verdiğini bu iyimserlikler toparlamış gibi görünüyordu. Bütün bunlar ama geçtiğimiz haftada kaldı. Bu hafta ne olur?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası şu anda yapacaklarını yaptı. Önden 500 baz puanlık bir faiz arttırımı yaptı. Fakat 500 baz puanlık faiz arttırımı kurun oynaklığını ve bunun da ekonomiye verdiği hassasiyetleri azaltma konusunda çok da başarılı olamadı. Bunun iki bacağı var. Birinci bacak Amerika tarafı. Her ne kadar Başkan Trump eleştiriliyor olsa bile ekonomik dinamikler tarafında Amerika son 50 yılın en güzel dönemini yaşıyor. %4'ün üzerinde büyüme, istihdam 50 yıldan beri en iyi iyileşmede, A'dan Z'ye bütün dinamikleri iyi durumda. Dolayısıyla bu Fed'in kademeli, temkinli, veri odaklı faiz arttırım sürecini her daim destekliyor. Dolayısıyla Amerika tarafında işler iyi. Bu doların değerini güçlendiriyor ve Amerikan tahvil faizlerini yukarı yönlü taşıyor. Piyasanın asıl hassasiyeti Amerikan 10 yıllık tahvil faizi. %3 psikolojik eşik. Bunu aşabilir mi? Evet. Bu dinamiklere baktığımız zaman da büyüme, enflasyon ve işsizlik dinamiklerinde %3'ü çok rahat aşabilir. Peki aşarsa bu ne yapar? Bu gelişmekte olan ülkelerin para birimlerini, tahvillerini, borsa endekslerini negatif yönde etkiler. Dolayısıyla yurt dışı taraftaki rüzgar aleyhimize esiyor.
Hı hı.
İç tarafa baktığımız zaman da özellikle siyasi taraftaki gelişmeler, Amerika-Türkiye ilişkileri ki bunun geçmişini 2017 yılı sonunda Amerika ile vize krizi şeklinde yaşamıştık. Fakat bu seferki resim biraz daha vahim bir boyut alıyor. Çünkü Rahip Brunson, diğer tarafta jeopolitik risk unsurları, Amerika ile Suriye tarafında devam eden fikir ayrılıklarımız, bütün bunlar döviz kuru üzerine bir risk primi oluşturuyor. Ve dolayısıyla da merkezin yaptığı 500 baz puanlık faiz arttırımına rağmen kur değerlenme tarafında değil, değersizleşme tarafında hareket ediyor. Bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporu olacak. Enflasyon raporunda başkan uzun bir aradan sonra piyasanın karşısına çıkacak.
Enflasyon demişken bak gelen soruyu da sorayım, onun üzerinden cevap verelim. Enflasyonda medyan beklenti %17 ama %20'yi de görebilir diyebilir miyiz?
Şimdi gıda tarafında şoklara her daim hazırız. Her ne kadar son dönemde geçtiğimiz aylardaki patates, soğan fiyatlarında bir normalleşme olsa bile gıda tarafında şoklar o kadar fazla ki farklı bir üründen de anormal bir fiyat artışı görebiliriz. İlave olarak sigara ve alkollü içeceklere yapılan vergi düzenlemeleri, köprü, otoyol ulaştırma tarafına gelen zamlar dikkate alındığı zaman da bu ayki enflasyon içinde kötü tarafta olma ihtimalimiz daha fazla olabilir. Dolayısıyla yıllık bazda enflasyon 16,5-17 bandına oturabilir ama bu noktadan sonra daha yukarı yönlü gider mi gitmez mi konusunda Merkez Bankası'nın sadece para politikasıyla yapabileceği çok fazla bir şey yok. Bu tamamen maliye politikalarıyla birleşip eşgüdüm içinde enflasyonla mücadele edilmesi gerekiyor.
Şimdi gelen soruların içerisinde bu Amerika ile yaşanan krizler de elbette söz konusu. Orada bir izleyicimiz İran ambargosu tarafını sormuş. İran'da ambargo sonrası 1 dolar 10 bin tümen olmuş. Allah Türkiye'yi ambargodan korusun diyor. Türkiye ile Amerika ilişkileri, Amerika ile İran ilişkilerinden tabii ki çok daha farklı. Ne dersin, böyle bir ambargo bekler misin? O ambargo olursa döviz tarafına nasıl bir hareketlenme beklersin? İlişkilerin bu denli gerilmiş olmasını zaten bekler miydin?
İlişkilerin bu denli gerilmesini açıkçası beklemezdim. Çünkü vize krizinden sonra normalleşmeye başlamıştık. Trump'la başkan arasında iyi bir diyalog oluşmuştu. Fakat Trump'ın da Amerika'daki Pentagon dinamikleri dikkate alındığı zaman da çok da yapabileceği bazı unsurlar bulunmuyor. Ve dolayısıyla da Pentagon'un güdümünde Trump'ın yönlendirmesi bulunuyor. Amerika-İran konusunda çok ciddi ki geçtiğimiz hafta dışişlerinde komiteler arasında görüşme oldu. Bu komitelerde de nasıl Rahip Brunson konusunda çok katılar ve kararlılar, İran konusunda da çok kararlılar. Türkiye'de açıklamaları yaptı, biz de kararlıyız diyorlar. Dolayısıyla da iki güç birbirini test edecek. Umarız ilişkiler daha fazla gerilmeden uygun bir uzlaşı bulunur. Çünkü bu gerilme piyasa tarafında dövizin risk primini arttırıyor. Ve ister istemez de karşınızda Orta Doğu'nun en önemli oyuncularından olan İran ve sizin de Tüpraş bağlamında petrol alışverişiniz dikkate alındığı zaman da kısa zamanda olmasa bile orta uzun dönemde ister istemez olası bir yaptırım durumunda bu işin sonuçları bize de bir şekilde vuracak. Buna bağlı olarak da döviz kurunda yukarı yönlü hareketler görebiliriz.
Ama bu çok ciddi bir hareketlenme bekler misin orada?
Nasıl bir yaptırım uygulayacağına bakacağız Amerika.
Yaptırım uygularlar mı?
Uygulayabilirler. Yani Amerika olmadığı dönemdeki kadar çok katı ve kararlı. Tabii bu noktada Trump'ın da tutarsızlıklarını dikkate almak gerekiyor. Aylar öncesinde Kuzey Kore ile savaş noktasına geliniyordu. Bir anda ilişkiler yumuşadı. Bu tabii şu anda Türkiye-İran'la ilişkiler Amerika tarafında negatif olabilir ama Trump faktörü dikkate alındığı zaman da bu ilişkiler çok hızlı bir şekilde pozitif tarafa da değişebilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Peki şimdi faiz tarafını biraz da konuşalım. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta Para Politikası Kurulu toplantısında herhangi bir adım atmamış olmasını ekonomistler beklenenden daha fazla bir küçülme, daha ciddi bir yavaşlama, daha sert bir geri çekilme bekliyor olabilir. Ya da önümüzdeki işte Temmuz-Ağustos ayına ilişkin olan Eylül'e kadar toplantı yok çünkü. Temmuz-Ağustos ayına ilişkin enflasyon oranları tarafında o kadar da yüksek bir oran beklemiyor olabilir. Dolayısıyla hani Eylül'ü yüksek bir faizle karşılamamayı bu anlamda tercih etmiş olabilir gibi bir takım yorumlar yaptılar. Sen nasıl bir yorum yaparsın? Neden merkez kıpırdamadı?
Olasılıklar çok fazla. Fakat Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizde herhangi bir aksiyon almaması ve piyasa beklentisinin 100 baz puan olması piyasa dinamiklerini allak bullak etti. Bu noktada merkezin şöyle bir düşüncesi olabilir mi? Zaten bir 500 baz puanlık faiz arttırımı yapıldı. Önden yükleme yapıldı. Bu faiz arttırımı gecikmeli olarak büyüme dinamiklerini ve hane halkının harcama dinamiklerini etkileyecek. Biraz yavaş bir süreç.
Hı hı.
Merkez, ben zaten faiz arttırımını yaptım, biraz daha bekleyeyim, göreyim ve bu faiz arttırımını yapmayarak döviz kurunun yüksek tutulması zaten bir şekilde ekonominin yavaşlama dinamiklerini tetikliyor. Şirket sahipsiniz, diyelim ki kabine öncesinde bir borç aldınız 4.50 kur seviyesinden ama şu anki fiyatlamaya baktığınız zaman da 4.90'dasınız. İlave bir borç maliyeti geldi. Dolayısıyla kurun yüksek kalması sizin borçlanmanızı da cezalandırıyor. İlave olarak firmasınız, ürün ithal edeceksiniz. Kurdan dolayı ithal edemiyorsunuz. Büyüme dinamiklerini negatif yönde çekiyor. Dolayısıyla merkezin belki kafasında döviz kurunu belli bir seviyede yüksek tutarak ithalatı azalma, buna bağlı olarak da yavaş bir frene basma senaryosu olabilir diye düşünüyorum.
Bir başka soru gelmiş. Hazine ve Maliye Bakanlığı neden OVP'yi bekliyor? Ondan önce adım gelmez mi?
Adı üzerinde orta vadeli uzun program. Bu program yapılacak, hedefler konulacak ve buna bağlı olarak da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası para politikasını şekillendirerek fiyat istikrarını savunmaya devam edecek. Ama önce orta vadeli program görülecek, hedefler nedir? Tabii bu görüldükten sonra orta vadeli programda sihirli bir değnek değil. Bu piyasa tarafından ne kadar kabul görecek, hedefler piyasa nazarında ne kadar tutarlı, buna bağlı olarak da fiyatlama tepkilerini görüyor olacağız.
Ne bekliyorsun peki orta vadeli programdan?
Orta vadeli programda enflasyonda biraz daha piyasanın algısına yaklaşabilecek şekilde yukarı yönlü revizyonlar olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda piyasanın odaklandığı nokta enflasyon ve enflasyon konusundaki bu yukarı yönlü hareket hane halkının alım gücünü düşürmesinden ziyade uluslararası yatırımcıların reel getirisini Sıfıra yaklaştırdığından dolayı Türkiye reel getiri anlamında cazip olmuyor. Dolayısıyla ilk etapta enflasyon yönetilebilir, kontrol edebilir hale gelecek. Belli bir miktarda düşürülecek ve bu düşürülmesi sonrasında faiz oranıyla farkı arasındaki reel getiri uluslararası yatırımcıların sıcak para getirmesi için cazip bir hale gelecek.
Orta vadeli program içerisinde büyüme mi yoksa enflasyon mu?
Öncelik büyüme olacak. Çünkü şu anda Türkiye'nin uzun bir dönemden beri hikayesi güçlü büyüme. Büyüme devam edecek fakat geçmiş dönemlerdeki kadar yüksek şiddetli büyüme değil, biraz daha normlara oturan %4 ile %5 arasındaki normlarda oturan büyüme akabinde de enflasyonun kontrol altına alınması olacak.
Şimdi biz işte Brunson'dan bahsediyoruz, S-400 füzeleri nedeniyle F-35'lerin verilmemesinden bahsediyoruz. Amerika Türkiye'ye bir ambargo uygular mıdan bahsediyoruz. Kredi derecelendirme kuruluşları üzerinden baskı olur mu? Kredi, işte Dünya Bankası, EBRD, IMF gibi kuruluşlar tarafından kredi kesilmesi gibi bir durum söz konusu olur mu vesaire derken, bak bugün Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi sayfasında neredeyse tam sayfa bir haber yer alıyor. O haberde de yatırımcılar geri dönüyor başlığına atılmış. 7,6 milyar dolar birleşme ve satın almayla daha ilk yarıda 2017'yi geçtik. Şimdi ekonomi tarafında en çok ekonomiyi neden seviyorum? Ekonomiyi sevmiyorum bu arada. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Ama ekonominin en çok ne tarafını seviyorum biliyor musun? Sadece rakamla konuştuğun için böyle hayal satmıyorsun ya da işte olmayan bir şeyden bahsedemiyorsun ve doğruyu söylemek zorundasın. Çünkü rakam sana bunu gösteriyor. Şimdi nasıl ki enflasyon tarafında rakam açıklanıyor, enflasyon düşükmüş gibi davranamayacaksak, burada da 7,6 milyar dolarlık bir birleşme ve satın almadan bahsediyoruz. Bir önceki yılda görece bu yıldan daha iyi olduğumuz söylenen yıl içerisinde ki büyüme rakamında daha kötü olduğumuzu gösteriyor zaten. İlk yarıda 2017'ye geçtiğimize ilişkin bir rakam ortaya gelmiş durumda. Şimdi birinin bana buradaki çelişkiyi anlatması lazım. Madem işler kötü gidiyor, neden durum böyle? Ucuza mı satıyoruz? Önümüzdeki süreç daha satabileceklerimiz var mı? Birleşme ve satın alma hangi sektörler eliyle yürüyor? Birazcık onu konuşalım istiyorum.
Şimdi gündeme genel baktığımız zaman da gelebilecek tüm negatif haberler geliyor. Ve bu gelen haberler de hani Hollanda ile bir kriz şeklinde değil, dünyanın süper gücü Amerika ile tansiyon gerildiği zaman da çok karamsar bir tablo çiziliyor ve bardağın hep boş tarafından bakılıyor.
Hı hı.
Ve bu haber akışının da sürekli bu şekilde devam edeceği varsayılıyor. Fakat hafta sonunda Pence'in attığı tweetten sonra Asya açılışında döviz kuru reaksiyonuna bakıyoruz. Şimdi haberin olası etkisiyle döviz kuru tarafındaki fiyatlama tam birbiriyle örtüşmüyor. Döviz kuru daha sakin tarafta kalıyor. Türkiye'de negatif faktörler var mı? Var. Peki bir de pozitif faktörlere de bakmamız gerekiyor. Şu anda çok kötümser bir algı var ama biraz daha genel bir ifadeyle konuşacak olursak ülke batmış bir durumda değil. Çok rahat borçlanmasını gerçekleştiriyor. Evet, Amerika tarafında veya da Avrupa tarafında kredi hatlarında bir sıkıntı oluşabilir. Fakat bu kredi hatlarındaki sıkıntı alternatiflerle gideriliyor. Çin'den gelen 3.6 milyar dolarlık kredi ve akabinde gelebilecek 2.7 tutarındaki kredi, belki bu rakam 40-50 milyar dolara kadar çıkabilir.
Yani biz IMF'den, Dünya Bankası'ndan ya da EBRD'den, hani bu üç kurumun adı verildiği için bunları söylüyorum. Ne bekliyorduk da gelmeyebileceği endişesi hasıl oldu ve o 3.6 milyar dolar bunu karşılıyor mu?
Şimdi Amerika ile tansiyon arttığı zaman da Amerika'nın bu kurumlar üzerindeki gücü kredi hatlarının kesilme potansiyelini oluşturdu.
Barındırıyor.
Sonuçta Türkiye'de altyapı harcamalarıyla büyüyen bir ülke olduğundan dolayı bir kredi ihtiyacımız oluyor. Ve bu rakamlarda yüksek montanlarda olduğundan dolayı yurt dışı kreditörlerden bunları sağlayabiliyoruz. Ve ilk kapının çalınacağı adreslerde Avrupa ve Amerika tarafı ve senin de saydığın şekilde bu kurumlar. Ama bu kurumlarda tansiyon biraz arttığından dolayı borçlanma belki faiz çok yüksek olacaktı. Borçlanabilirdik ama yüksek faizle borçlanabilirdik. Dolayısıyla farklı alternatiflere bakıldı. Ama genel gidişat adına bu önemli kurumları yok sayıp tamamen Çin tarafına kaymak bir çözüm mü? Bu da bir çözüm değil. Çünkü bu kurumların önemli bir reputasyonları var. Her ne kadar kredi verenler kadar krediyi takip eden diğer uluslararası kurum ve kuruluşlar açısından da ülkenin kredibilitesi açısından önemli.
Bir taraftan bir yerde böyle bir yerde dediğim son belki 2 yıldır aynı düşüncedeyim. Ezberim bozuldu benim. Şimdi <laughs> ezberim niye bozuldu? Çünkü üniversitede hocalarım bana borsa yukarı giderse döviz sakin olur. Döviz yukarı giderse borsa aşağı gider. İşte altın tarafı zaten güvenli limandır. İşte petrol tarafında büyüme söz konusu olursa artar, büyüme olmazsa artmaz gibi. Hani çok spesifik noktaları özel özel anlatmışlardı. Fakat onların anlattığı şeyler 2 yıl öncesine kadar geçerli idi. Bir şey oldu sonra. Şimdi 95 bin üzerinde fiyatlanan bir borsa %1'e yakın artı kapattı. 4.87-4.88 aralığında gidip gelen bir dolar TL %1 neredeyse artı idi. Benzer şekilde euro öyle. Faiz tarafı, yani bütün parametrelerin yukarı gittiğini hiç görmedik 2 yıl öncesine kadar. Şimdi bütün parametreler ya yukarı gidiyor ya bütün parametreler aşağı geliyor. Ve aynı yönde hareket ediyorlar. Normal mi?
Normal değil. Ekonominin
Yani senin de ezberin bozuldu değil mi? Sadece ben değilim burada algılama problemi yaşayan.
kesinlikle piyasanın bütün o bildiğimiz klişeleri kırıldı, ezberler bozuldu ve her gün yeni bir şey öğreniyoruz ekonomi tarafında. Özetle ekonominin paradigması değişti. Ki bu da zaten ekonomide Nobel ödülü alınmasıyla, beklenti teorisiyle beraber davranışsal finanstan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Alışık olduğumuz mühendislik gibi formülü koydum. Borsa İstanbul bu, endeks bu olması gerekiyor, döviz kuru bu, tahvil faiz bu olması gerekiyor. Maalesef böyle mükemmel bir formül yok. Piyasa şu anda tamamen haber akışına göre momentumu fiyatlıyor. Ve bu momentum fiyatlamasında oynaklık o kadar yüksek derecede ki Bronson ev hapsine alınıyor. %6 yukarıdayız bankacılık endeksinde. Daha sonra Amerika tarafında yeterli değil deniyor. Bankacılık endeksi aşağıya çekiliyor. Dolayısıyla aslında bu oynaklık da çok istenen, arzu edilen bir olay değil. Fakat genel Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman da ucuzluğu geçtik, artık şirketler ölü fiyatlamalarına geldiler.
Hı hı.
Satın almalar, biraz önceki senin bahsettiğin konu. Şirketler şu anda kendilerini tasfiye etseler, bütün mal, mülk, taşınabilir, taşınamaz mallarını likidite etseler, elde edecekleri değerle borsa değerleri şu anda birbiriyle örtüşmüyor.
Dolayısıyla borsa ucuzlama içerisinde.
Muazzam bir ucuzlama var. Ama bu ucuzlama da şöyle bir soru işareti belirtmemiz gerekiyor. Amerika kaynaklı ve bazı öngöremediğimiz risklerden dolayı bu ucuzluk doğal bir iskontoya geçebilir mi? Yani doğal iskonto ile neyi kastediyorum? Bu ucuzluk 6 ay 1 yıl sürebilir mi?
Bu sorunun cevabını gelecek hafta gel tekrar konuşalım. Teşekkür ediyorum sana.
Çok sevinirim. Ben teşekkür ederim.
Bir reklam arası veriyoruz. Sonra kapatmak üzere yine burada olacağız.